Ben Dick Advocaat falan anlamam. Bu ruhsuz futbolculardan da anlamam. Tek suçlu sensin. Bu yolunda olan adamı da sen buraya getirdin. Bu ruhsuz futbolcuları da buraya sen transfer ettin. Bunlar çubukluyu giyecek futbolcular değiller. Ondan sonra 30 yıl önce bu şanlı kulüpte forma giymiş eski bir futbolcu olarak Rasim Ozan Kütahyalı'nın o zamanlar ben bu şerefli formayla şampiyonluk turu atarken 4 yaşında bir velet olan bu Rasim Ozan Kütahyalı bugün karşıma geçmiş benle makara geçiyor. Bunun tek müsebbibi sensin başkan. Sensin ve senin bu futbolcuların, bu sarı lacivertli ekranda gördüğün bu çubuklu formanın ne demek olduğunu bilmeyen futbolcuların. Sen önce bu futbolculara para vereceğine, Dick Advocaat'ı Hollanda'dan getireceğine, bak bu sol tarafımda gördüğüm formanın ne demek olduğunu bu kansız hocaya ve kansız futbolcularına anlat. Anlat bu futbolcu, bu takımın, bu formanın ne olduğunu anlat. Bunu bilmeden Fenerbahçe başarılı olamaz. Bunlar bu formayı bilecek, nasıl basketçiler biliyorsa bu kansız futbolcular da bu formanın ne olduğunu bilecekler.